Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün size bizim yöremizin çöreğiyle başlamak istedim. Önce çöreğimizi yaptık güzel gümeli. Kendim yaptım. Şimdi bu çöreğimizi fırınımıza atıyoruz arkadaşlar. Sonra bunu kapatıyoruz. Belli bir süre bekliyoruz odun ateşinde. Hemen pişmiş haliyle birazdan sizleri karşılaştıracağım. Evet arkadaşlar. 20 dakika oldu. Evet, çöreğimizin son hali bu. Nar gibi. İçine tabi istediğinizi katabilirsiniz siz. Kıyma varsa kıyma, kıyma yoksa ceviz, çökelek, mökolek istediğinizi katabilirsiniz. İsterseniz tereyağıyla da yiyebilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Çöreğimiz nar gibi kızarmış. Ben yaparsam olur. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bu çöreğin içine arkadaşlar şöyle açıyoruz sıcakken tabii. Çöreğimiz sıcak. Ben biraz elimde parçaladım. Hamuru çok fazla şey yapmış. Şöyle organik tereyağımızı koyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Bunu böyle gömüyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle yeni bir fotokapanımız var. Bakalım bunu bir deneyeceğim. Biliyorsunuz fotokapan sayımızı arttırmaya çalışıyoruz her geçen gün. Bize neler çekecek merak ediyorum. Birkaç gün burada dursun bakalım. Şöyle güzel bir geçide kurdum. Daha önce de çok kez fotokapan kurup görüntü elde etmiştik. Bakalım bir bunu deneyeceğim. Eğer ki başarılı olursa artık fotokapanlarımızın açı farkı, yani açısı önlü arkalı kurtları daha iyi çekebileceğiz. Şimdi diğer fotokapandaki pilleri buna taktım. Ona da diğer ilçeye gider gitmez diğer fotokapana da pil alıp bir deneyelim bakalım. Hem bu tarafa kuracağım arkadaşlar. Yani hayvanı hem gelirken çekeceğiz hem giderken çekeceğiz. Çift taraflı görüntü yakalamış olacağız ve kurtları, domuzları daha net görüntülemiş olacağız. İnşallah görüntü kalitesi iyidir. Sonuç elde ederiz. Mükemmel görüntüler sizlere aktarırız. Tabii ki de hemen bunu burada bir deneyip ondan sonra diğer fotokapana da pil alıp arkadaşlar şuraya Kurtlar Vadisi'ne gideceğiz. Oraya kuracağız inşallah. Şimdilik görüşürüz.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun inşallah diyerek yeni bir video başlıyorum. Köpeklerle ovuya iniyoruz ama dayının heyecanı müthiş. Ulan paşa, ulan paşa. Köpeklerin heyecanı büyük arkadaşlar. Bakalım. Düz yerlerde daha güzel görüntüler alıyorum. O yüzden ovaya inmek istedim. Buralar tabi ekildi. Hem yeşil böyle bir güzel bir çayır çimen var. Üst taraflarda Mustafa abi falan vardı. Köpekler boğuşmasın diye o tarafa gitmedim arkadaşlar. Hadi bakalım rastgele. Ya paşanın arkadaşlar boyunlarının altında bir şey çıkmaya başladı. Uyuzluk gibi. Ayaklarını da böyle hafiften basamıyor. Tedavi ediyorum ama bakalım inşallah toparlayacak. Onun haricinde Börü hastaydı. Gerçekten ciddi bir hastaydı. Zayıfladı da gördüğünüz gibi. O da yani bayağı bir uğraştı, hatta gidici gibiydi. Toparladı. Muhtemelen arkadaşlar şeyden nasıl söyleyeyim, biraz güçlü olması onu şey yaptı. Büyük olması. Yani ben ancak şunu düşünüyorum. Yavruların o kanlı ishal muhabbeti ona da bulaşmış olabilir veya üşütmüş de olabilir. O da ishaldi. Tabii üşüttüğü zaman da ishal oluyor arkadaşlar. Ona da bayağı bir müdahale ettik. Bayağı bir uğraştık. İlaç, ilaçlar, ilaçlar derken sonunda toparladı. İnşallah yemeye başladı. Arkadaşlar dayı sürekli sürekli bir hedef arıyor arkadaşlar. Sürekli ya. Bir köpek sürekli böyle bir hani boğuşacağı veya boğacağı bir şey arar mı? Şuralardan bir şey çıksa var ya, şu an bu köpekleri tutmam imkansız.
Gökürmek o kadar azalmış ki muhtemelen şeyi açtılar, barajı açtılar herhalde. Gerçekten çok azalmış arkadaşlar bakın. Yani ta şuralara kadar falan doluydu. Şu şeylere kadar. Şuralara kadar falan doluydu. Ne kadar azaldığı ortada. Şey yiyorlar. Çayır yiyor arkadaşlar köpekler. Yeşillik yiyorlar. Tabi burası maalesef ki insanların kafa demlediği yer arkadaşlar. O yüzden buradan oldukça fazla şişe mişe var. Olmaması gereken görüntüler var yani. Çocukluğumuz hep buralarda geçti arkadaşlar. Buralarda hep davar otlatmakla geçti diyebiliriz yani. Bugün köpeklerin enerjisi gerçekten has safhada. Aziz Allah. İkindi okunuyor burada. Dayı bile sanki 5 yaşında davranıyor arkadaşlar. 5 yaşındaymış gibi. Muhteşem bir enerjileri var. Bakayım. Abim arıyor. Oğluma. Oğluma. Evet arkadaşlar. Üst tarafa geçtik ama börüyle kurt kuzu kaybettim. Yine ormana girdiler herhalde. Ovadan geldik. Köpeklerin enerjisi gerçekten mükemmel arkadaşlar yani. Maşallah. Şu paşanın biraz bu rahatsızlığı beni biraz şey yapıyor ama paşa arkadaşlar gerçekten yani ensesi kalın köpeklerden ve pusadı da falan geçti yani. Çok da hani kalınlaşıyor. Şöyle bir tüyünü tüstünü dizip şu olayı bir yenerse paşa efsane bir köpek olacak ama köpeğin beli bir türlü doğrulmadı ya. Vallahi billahi arkadaşlar bir türlü yani böyle hani Aman aman. Şöyle dört dörtlük iyileşmedi yani. Hep bir rahatsızlığı vardı paşanın. Hep bir rahatsızlığı vardı. Anlam. Aha. Diğer tarafta köpek çokuyor. Av köpekleri bir şey mi çıkardı? Bizimkiler gidiyor mermi gibi. Bak. Ta nereye geçti? Lan pusat. Ne ara çıktın oraya lan? Paşa gide. Ha. Şu dayı mı lan? Neyse bir şey gözükmüyor arkadaşlar. Pusat gitti de. Ananı satayım, bu geçen hangisi? İnşallah buradan geçer. Börü gidiyormuş. Ama nasıl geldi var ya arkadaşlar, efsane geldi. Ayak sesini duydum resmen köpeğin. Şu an kurt kuz da geliyor. Paşa sanki böyle kurda çokuyormuş gibiydi arkadaşlar. İşte yani maksimum öyle kurda çokar. Arkadaşlar Mustafa abinin keçilerini ben gitmiştir dedim. Daha gitmemiş. Bakın. Kurt diğer köpeklerin izini sürüyor.
Yalnız dayı da geri gelmişti herhalde. Dayı da geri geldiyse Mustafa abinin köpekleri bizim pusatı iyi umar ama yo. Ha, pusat geldi lan. İyi şükür. Bakın pusatın çıktığı yere böyle çıkıyor böyle. Şey pardon, kurt kız. Gidiyorlar bak. Kurt kız yine gidiyor. Mustafa abinin ki köpekler burada mı acaba? Dayı muhtemelen yukarı çıkmadı. Kurt kız kupayların kokusuna gidiyor arkadaşlar şu an. Yalnız orada o köpeklere sıkıntı olabilir. Dayı muhtemelen yukarı geçmedi. Paşa zaten gidemedi. İnşallah geri dönerler. Börü kızım. Sen onları göremedin mi yoksa biraz hastalığın devam ediyor mu? Normalde sen bir dakika durmazsın. Kızım benim. Buna da şükür Börü. Buna da şükür kızım. Çok güzeldi arkadaşlar. Hala güzel de. Hastalık biraz onu yıprattı. Yani şu ana kadar bir ses soluk çıkmadı köpeklerden ama İnşallah bir sıkıntı olmadan gelirler. Bizim dayı gitmedi mi? Dayıyı bir daha hiç göremedim. Paşa en son geri geliyordu. Neyse. Heh. Pusat indi arkadaşlar aşağı. Pusat indi, yola beri geliyor da kurt kız nerede? Pusat geliyor arkadaşlar.
Kurt kız da gelirse güzel olur ama kurt kız muhtemelen tavşan sesine gitti. Tavşandan ziyade kurt kızın böyle kupaya alerjisi var arkadaşlar. Ufak köpekler aynı Ölen paşa gibi hiç tahammülü yok. Köpek hastası. Bu saat geldi. Oğlum. Çok fazla bir kuzgun var arkadaşlar. Anlam veremiyorum ya. Haddinden fazla bir kuzgun var. Dayıyla şey acaba aşağı mı geçti? Neyse çiftliğe doğru gidelim bakalım. Evet. Köpeklerimizin yiyeceğini verdim arkadaşlar. Mama veriyorum bu ara. Yani aman aman çok kaliteli bir mama değil ama yine çok da kalitesiz bir mama değil. Çok severek de yiyorlar işin gerçeği hepsi. Yani yarıyor mu yaramıyor mu ona bakacağız. Biraz tüyleri dayının özellikle mesela değişir gibi oldu. Hemen hemen yaklaşık bir haftadır vermeye başladım. Tabi yavruların maması daha kaliteli. Onlara özel yavru maması veriyorum. Gördüğünüz gibi dayı gerçekten de tüyünü artık özellikle de kış postunu güzel bir şekilde dizmeye başladı. Aynı şeyi kurt kız için çok zor. Besisinde bir sıkıntı yok ama tam daha tüylerini yapamadı. Bakalım. Daha kaliteli mamalar alabiliriz ama İnşallah ilerleyen zamanlarda. Paşa burada. Şimdi paşaya bir iğne daha yapacağım arkadaşlar gitmeden. Börü de severek yiyor. Çok şükür börünün de durumu gayet iyi. Börünün altına da saman septim arkadaşlar üşümesin diye. Aynı zamanda köpeklerin hepsinin altına saman sepeceğim. Saman var. Burada zaten kurt kuzla dayı hemen hemen aynı yerde yatıyorlar. Onların haremi burası. Onların orası hep saman zaten. Bu şekilde. Burada bu şekilde fotokapanımızı kurmuştum dün. Bir ona bakalım. Belki bir şey takılmış olabilir. Onun haricinde arkadaşlar bugünlük buradan görüşürüz. Evet arkadaşlar. Daha bir gün oldu ama Fotokapanımız yeni. Zaten videoda da söylemiştim. Bir deneyeceğiz dedim bakalım. Bize biraz görüntü çekmiş mi? Sanmıyorum. Daha ilk günden bir şey olmaz herhalde ya. Yine de bir bakalım işte. Bismillahirrahmanirrahim. Belki bizi çekmiştir. Tamam, benim şeyden hızlı açılıyor ha. Var mı bir şey? Hı. Yok arkadaşlar, hiçbir şey yok. Çekmemiş. Neyse. Zaten hemen bir şey gelmez. No file diyor. Bir şey yok diyor arkadaşlar. İyi de nasıl bir şey yok lan? Ben oradan buradan geldim. Yani. Şu an mesela beni çekiyor olması lazım bunun. Nasıl çekmemiş ki? Nasıl çekmiyorsun oğlum beni? Ha? Bakalım deneyeceğim. Beni şu an çekmesi lazım arkadaşlar. Bizim fotokapan takır takır çekiyor mesela. Ben önünde konuştukça. Çekmiyorsa boşa da buna umut bağlamanın bir anlamı yok. Oğlum bu kuzgunların zoru ne ya? Bu ara ne kadar çok kuzgun var lan buralarda. Bu hiç hayra alamet değil ha. Vallahi hiç hayra alamet değil. Bu arada arkadaşlar, kusura bakmayın ama geri zekalıyım. Aha. O köpek kimin lan? Kimin köpeğiymiş bu? Mustafa abinin köpeği. Benim telefon çalıyor arkadaşlar. Ben buna tekrar bakacağım şimdi. Yaptığımız hatayı söyleyeceğim. Çektim acaba? Şimdi çekmiş olması lazım. Evet. Nasıl oynatacağız? Evet, şu an çekmiş arkadaşlar. Şimdi çekmiş.
Hem de iyi de görüntü çekmiş. Ses mes çok iyi de biraz aşağı bakması lazım. Evet. Bunu şimdi kuracağız. Gideceğiz arkadaşlar. Gayet güzel çekiyor, iyi. Biraz sanki şey dar ama şöyle. Aşağı baksın. Tamam. Arkadaşlar bunun kartı şey, nasıl söyleyeyim? Büyük kart. Onun da kilidi oluyor. Bilenler bilir. O kilit kapalıymış arkadaşlar. O kilit de kapalı olduğu zaman hafıza kartına hiçbir şey atamıyorsunuz da. Video da çekmiyor. Kamera o yüzden çekmemiş. Normalde gayet güzel çekim yapıyordu. Ben de işin gerçeği çekmiyorum acaba dedim. Ses olarak bizimkinden daha iyi sesi. Yani görüntü kalitesi tartışılır ama sesi iyi. Beni kim aradı? Şimdi ona bakacağız. Arkadaşlar şimdilik görüşürüz. Şimdilik size her zaman olduğu gibi ben gönül Allah'ım tabii kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben de bayağı bir üşüdüm.